Aşağıdaki şekilde daire içerisinde verilen A ve B iki basamaklı sayılardır diyor. Kendisine oklarla bağlı olan karelerdeki sayılardan yalnız bir tanesine kalansız bölünebilmektedir diyor. Buna göre A artı B toplamı en çok kaçtır diyor. Şimdi bakın buradaki lere kalansız bölünüyorsa bu sayının kuvvetlerinden oluşmalı. Yani örneğin 2'nin kuvvetleri neler? 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 ama iki basamaklı sadece 2'ye bölünebiliyorsa 64 olur en fazla. 3'e bölünüyorsa 3, 9, 27, 81 olabilir en fazla. 4, 16, 64 olur. 5, 25, 125 yapar, 25 olur. Buradan en çok kaç olur A? 81 olur. B'ye bakalım. 3'ün kuvvetlerinden 3'ün ne diyor? Okla yalnız bir tanesine kalansız bölünmekte. Şimdi aynı zamanda iki basamaklı sayı. Peki bunun dışında farklı bir alternatif de değerlendirebilir miyiz? Yani 2, 3, 4, 5 dışında örneğin 2'ye bölünüyor ve 7'ye bölünüyor ya da 2'ye bölünüyor, 11'e bölünüyor. Böyle bir şey bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bakın ne bulabiliriz? Şöyle düşünsek 11 ile en büyük iki basamaklı sayı 99 ya. Tersten düşünelim yani. 99 neyden oluşur? 11 ile 9'un çarpımından oluşur. Değil mi? Yani o da ne demek? 11 çarpı 3 çarpı 3 değil mi? Bu verilenlerden sadece bir tanesine bölünür mü? Bölünür. O zaman bakın buradan düşündüğümüzde en fazla kaç olur? 99 olur değil mi? Ama deseydi ki tüm sayılarla oluşmuş olsaydı bu mantıkla gidecektik. Yani A'ya bu sefer en fazla kaç verebileceğimizi bulduk? 99. Birçok arkadaşımız ilk düşündüğümüz gibi düşünmüş olabilir 81 diye. A en fazla kaçtır? 99'dur. Peki B 99 olabilir mi B? B 99 olsa 9'a da bölünür, 3'e de bölünür değil mi? 99 olamaz. Peki 98 olsa ne olur? 98 olur mu? 3'e bölünür mü 98? 3'e bölünmüyor. Dolayısıyla 6 ve 9'a da bölünmüyor ama 4'e de bölünmüyor. 97 asal bir sayı. Bu da olmaz. 96'ya bakalım. 96 3'e de bölünür, 4'e de bölünür. 95 yok değil mi? Burada böleni yok. 94'e bakıyorum. 94 3'e bölünmüyor, 4'e bölünmüyor, 6 ve 9'a bölünmüyor. 93'ü düşünürsek 93 3'e bölünür, 4'e bölünmez. 6'ya bölünür mü? 6'ya da bölünmez. 9'a bölünür mü? 9'a da bölünmez. O zaman demek ki B'nin en büyük değeri kaç? 93. O halde 99 ile 93'ü topladığımızda kaç yapıyor? 192 yapıyor. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.